O arada beni belki
Ya, ya da bu, bununki tesadüf olmazsa gelmez.
Ha.
Bugün der yarın gelmez. Domuzlarla ayılar bol bol kemirir. Güzel.
Bunlar bir araba edecek. Ya bunu al diye mesela mümkün al. Ya varsa bir şey
Evet.
Kaldırayım mı abi?
Cin onu koyarsın. Küçük katılmış. O küçükse onu yiyin.
Hayır. Ben kilim daha fazla.
Küçük küçük geliyor yoksa ona alır el koyarsın. <laughs> Küçük geliyor.
Mesela uzun biraz.
Bingöl ili Yayladere ilçesi Yaylabağ köyü Karadiken mezrası içme suyu çalışması görüldüğü gibi katır sırtında malzeme çekilerek bu karşı dağlardan devletimiz vatandaşına içme suyu getirmekte.
Kaymakam Bey çekti.
Şu taraftan. Karşı dağda kaflanın üstünden geliyor.
Karşıki dağda su kaynağı bulunmakta. Yaklaşık kaç kilometreydi?
Burası dokuz yüz elli metre.
Diğer hat
Diğer hat
beş yüz
yok, o sekiz yüz.
sekiz yüz. bin yedi yüz metre güzergahta katır sırtında malzeme çekilerek içme suyu şebekesi yapılmaktadır.